Ben bisikletin üstünde büyüdüm diyebilirim. E, yürümeye başladığımdan itibaren ben babamla birlikte şehir turu yapardım. İlk kendi bisikletimi bir gazetenin e, kampanyasıyla almıştım. Okula bisikletle gittim, antrenmanlarıma bisikletle gittim. Bisiklet benim özgürlüğüm gibi bir şey. Kadının trafikte var olması gerektiğini düşünüyorum. Hem kadın olarak hem bisikletliler olarak trafikte görünmek adına olabildiğince okuluma bisikletle gelip gitmek istiyorum. Hem öğrencilerime, ailelerimize örnek olmak istiyorum. Gel, git Ailelerimizi ve öğrencilerimizi teşvik etmek amacıyla her yıl biz Haziran ayında bisiklet şenliği düzenliyoruz çocuklarımızla ve ailelerimizle.